Ey Rabbimiz! Hazreti Adem aleyhisselam babamız ve Havva anamızın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen kesinlikle hüsrana uğrayanlardan oluruz. Rabbimiz, Musa peygamberin duasıyla yalvarıyoruz. Rabbim, benim göğsüme genişlik ver, işimi kolaylaştır. Dilimden de şu düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Yusuf Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Gökleri ve yeri yaratan Rabbim, dünya ve ahirette benim velim sensin. Benim ruhumu Müslüman olarak al ve beni iyiler arasına kat. Şehit peygamberin Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbim, beni tek başıma bırakma, sen varislerin en hayırlısısın. Ey Rabbimiz, Ashab-ı Keyf'in duasıyla yalvarıyoruz Allah'ım. Katından bize rahmet ver ve işimizde doğruyu göster, bizi başarılı kıl. Eyüp Aleyhisselam'ın duasıyla sana yalvarıyoruz Allah'ım. Bana bir dert, başıma uzun süren bir hastalık geldi. Sana sığındım. Sen merhametlilerin en merhametlisisin Allah'ım. Ey Rabbimiz, Süleyman Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbim, bana ve anama verdiğin nimete şükürde, hoşnut olacağın işi yapmakta beni muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi kulların arasına dahil eyle. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalbimizde müminlere karşı hiçbir kin bulundurma. Rabbimiz, şüphesiz sen şefkatlisin, merhametlisin.